Hoş geldiniz. 2 dakika önce Agarya çektim. Şimdi Nebulous'un 3. bölümü çekeceğiz. Devam ediyoruz hemen 3. bölüme. Annem daha yeni Twix aldı. Hem de X ekstralı. Onlarınıza geçelim. Aha. Valla. Bak şuna yarın bir de 3 gün kaldı. Yoksa bunu açacağım. En iyisi. Bak buradan tabi Türkiye alacağım. Almanca yaptım yani, bu normal. Bu yani seviyemiz yani. Seviye kaçtaymışım ben? 27. Ben ne yaptım o kadar? Dur. Şöyle biraz kamera iyi gözüksün ben iyi gözükeyim. Arkadaşlar buradan bunları alacaksınız ama ben bedavaya alıyorum. Ben para ödemiyorum. Abi şu Twix'e bak. Abi hayvan. Hayır bak ya. Ben sesi unuttum ama. Abo. Sen ben döveceğim, göreceksin. Güzelmiş. Üç ne? Vay acımasızlar. Aha bu. Aha. Sağ ol kardeş. Abi benden ne istiyorsun? Hayvan gibi sen. Ben kaçtayım? Başlaşma. Göz hakkı demem arkadaşlar, haram. Ha. Ha alamam. Aha. Arkadaşlar elim pislendi. Abo.
Ya ya. Pışık. Ben bu seviyeye geçmek için ne yapmalıyım? Hadi oğlum çabuk büyü. Yeneceğim birazdan. Hadi lan yiyorsa gel. Aa, dişim ağrıdı. Arkadaşlar burada bir tur oynamayı düşünüyorum. Şu seviye 28'e geçtiğim an helalle hoş olsun. Size Minecraft çekeceğim. Belki Score Hero çekerim. Belli değil. Ama Agario oynarım. Agario 2-3 bölüm. Yani Agario fix mecbur oynayacağım. Yani Nebulous zaten oynarım. Şimdi çünkü Nebulous güzel bir oyun. 28 olduk. Arkadaşlar daha evvelsi gün 25'ten kaç defa geçtin öyle ya. Bana versen de ben biraz büyüsem. Yani şike olmasın. Ver abicim. Abo bunlar ne biçim? Kim kime veriyor? Aha öldünce. İşte bu turun da böyle sonuna gelmiş olduk. Bu sefer kısa çektim. Belki Score Hero gelir. Ama hoşçakalın.